Dostlar selam. Storage Hustle'ın yeni bölümünde beraberiz. Ee, başıma ufak tefek talihsiz olaylar geldi. Bir hacklendim. Steam ve Epic hesabım hacklendi. Steam'i geri aldım, Epic'i alamadım. Bundan bir önce aldığım bir oyunun kaydı da gitmiş. Ona da üzüldüm. Neyse. Hızlıca devam edelim. yedi bin dolarımız var. Hemen bakalım depo ihalelerine. Güzel. Hızlıca gidelim bakalım. Çıkalım. Satacağımız bir şey yok. Arabamıza binelim. Orada bir bakalım neler alabileceğiz. Evet dostlar, geldik. Şimdi burada açık bir ihale yok. Bir de öbür tarafa bakalım. Şöyle güzelce. Evet. Şurada bir açık var. Aynen. bin iki yüz kırk altı dolar. Girelim bakalım. Ne varmış içeride? Şu beş yüz dolar etse, şu üç yüz dolar etse. Güzel. Yani bin beş yüze kadar alınabilir burası. Bakalım, deneyelim şansımızı bin beş yüz dolara kadar. Birisi arttırdı. Sıra bende. elli dolar ben arttırdım. bin beş yüze kadar çıkmayı düşünüyorum. Daha fazla çıkmayacağım. Ama ellişer dolar arttığı için bin beş yüz kırk altı. Bekleyelim. bin altı yüz, yüz, yüz elli dolar çok önemli değil. yetmiş beş dolara çıktı bahis. Tamam, bin sekiz yüz kırk altı bende kalsın, daha fazla vermem. Arttıran olursa almayacağım. Arttırdı. Tamam. Çıkalım. Şurada bir ihale var. Bakalım bin dört yüz otuz bir. Ne var içeride abi? Oo, silah var. Şapka var. Burası eder abi. Bakalım. Of. iki bin yüz elli altı dolar oldu. Hadi bakalım. Bu depodan ne çıkacak? Bende kalacak mı? Kalacak gibi. Allah seni bildiği gibi yapsın. iki bin dört yüz dolara kadar çıktık. Yaklaşık bin dolar art fazla. İhale parasının üstüne. Hadi kalsın artık bir zahmet ya. Aynen. İnşallah. <laughs> Adam öldü lan. Evet efendim. Burada tamir edebileceğimiz bir şey var mı? Thompson tüfek. İyi tamir edebildik. Kitap. Bu ne? Olta. Şam'dan. İyi, buradan parayı çıkaracak gibiyiz. Yazar kasa. Güzel. Buradan bu geri dönüşüm. Şimdi bakalım koyabiliyor muyuz? on dokuz dolar. elli dolar. yetmiş beş dolar. İyi. Hiçbir şey yapamıyoruz. Tamam. Şununla başlayalım. Gel bakalım. Bunları bir koyalım arabamıza.
Arabaya doldurduk arkadaşlar buradaki eşyaları. Şurada da bir depo varmış. Bir de buraya bakalım. Kürek. Oo, şurada bir heykel var. Çamaşır makinesi. Bunu alsam alabiliyor muyum? Almayacağım. Şunları bir götürelim. Çıktım. Çünkü arabaya koyamayacağım. Uğraşmak istemiyorum. Şimdi hızlıca bir eve gidelim. Bunları koyalım. Dostlar, bahçe satışı varmış yol üzerinde. Hemen ona da bakmak istiyorum. Şurada bir bakalım ne alabiliriz. Neymiş bu? Gaz ocağı. Hmm, bunu tamir edebiliyor muyum? İyi, güzel. Merhaba kanka. Benim teklifim yüz doksan. Benim teklifim de yüz yirmi. yüz otuz beş. yüz kırka ver. Anlaştık mı? Ha, almışım lan. İyi, gel bakalım. İyi, sığdı. <laughs> Şapka altmış dolar. Şu. Bu bozuk. Bunu tamir edebiliyor muyum? Aynen. Fiyatını görebiliyor muyum? Yok, göremiyorum. Tamam, buna bir teklif verelim. yüz yirmi. İyi, aldık. O kadar avantajlı olur. Başka ne varmış abicim? Bunu tamir edebiliyor muyum? Edebiliyorum. iki yüz on bunu. Şuna bir girelim. yüz kırk. Kabul et ya da git. İyi. Okey. Şunu da alalım. Güzel. Tamam. Şimdi bunları da koyduğumuza göre evimize gidelim. Açalım. Gel bakalım. Hoppa. Şöyle şuraya gel. Hop. Bu da buraya gelsin. Hop. Gel bakalım Şam'dan. Sen de şurada dur. Okey. Küllük gel. Güzelmiş lan. Sen şurada dur. Kask. Gel. Sen de şurada dur. Aynen. Gel bakalım Şam'dan. Sen de şurada dur. Ne yazar kasa. Gel bakalım. Sen şuraya bir git. Evet. Kitap. Gel. kırk Mantolu Madonna'ymış kitabın adı. İyi, sen de orada dur. Olta. Geç bakalım sen şuraya.
Şu tarafa gitsen de. Eski radyo gitsen de bu tarafa. Hah. Güzelim benim ya. Geçsen şuraya. Hoppa. Bu neydi? Posta kutusu. Kimse almaz ama. Hop. Plastik çekiç. Güzel. Şimdi. Posta kutusu. yüz elli. Plastik çekiç. yüz. Radyo. Nadir eşyaymış. yüz elli. yüz elli. Bunları koyalım hızlıca. beş yüz elli. üç bin. Kovboy şapkası. beş yüz. Olta. yüz yetmiş beş. Spot ışığı. yedi yüz elli. Yazar kasa. beş yüz elli. Antika şamdan. dokuz yüz elli. Şamdan. yüz seksen. yüz elli. iki yüz elli. beş yüz elli. Nadir eşya çünkü. Olta. Çok uçuk bir rakam. yüz elli bir. E, yüz altmış beşe ver. yüz altmış üçe ver. Güzel. Olta gitti. Thompson tüfek. bin beş yüz yirmi. Hayır. İptal et. Gaz ocağı. yüz elli dokuz mu? üç yüz elliye vereyim sana gel. Radyo doksan altı dolar. Hayır. yüz otuz beşe vereyim gel. Hepsiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz ha. yüz yirmi beş. Tamam. yüz yirmi son teklifim. Yürü git. Bu istemek, bu benim param. seksen. Hayır. doksan beş. Defol git. Ulan hiçbir şey satamadık ya lan. Gaz ocağı. Evet, şu gaz ocağını biraz düşürelim. Bunu iki yüz seksen beş beş yok lan. iki yüz seksen beş diyelim. Yazamadık ha. Şimdi eski radyo. Eşya ver al. İyi hadi git. Sana vereceğim seksen dört. İyi kabul edeyim hadi. Hayır abicim ya. yüz doksan beş ver. İyi demiyorsa defol git. Thompson tüfek. Abicim hayır ben bunu aldı. Niye takıldı? Gitti müşteri. Şam'dan. Ürün nedeni bence yüz. Bence değil. yüz yirmi beş hadi. Defol git. elli altı. seksen beşe ver kitaba. Lan hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz ama. yetmiş beş. Çok pahalı kardeş olmaz. İyi defol git. Şam'dan yüz altı. İyi kabul ettim ya hadi. yüz doksan. Tam kabul ettim. Yazar kasa. iki yüz on sekiz. Abicim şuna iki yüz elli ver. İyi hadi buluşalım. Yalnız parayı kıramayacağız. Silahtan para yaparsak yapacağız. Kitaba ne diyorsun? altmış altı dolar. Hayır. doksan beş. Heh. Ya tamam kabul ettim ya. Lanet olsun. Bu şapkayı da yüksek koymuşuz demek ki. Bunu da üç yüz elli desek. Ulan parayı bulamayacağız ha. Hayır iptal. İyi hadi ver. Uğraşmayacağım ya. yüz seksen üç. Hayır. yüz yirmi iki. Hayır. yüz yetmiş dokuz. Hayır. Abicim ayıp ediyorsunuz ama. Hep aynı teklif veriyorsunuz. Hayır. Ben şunu bir İyi hadi git. yüz yetmiş iki buçuk dolar. Hayır. yüz yetmiş dokuz. Tam gitsin ya, lanet olsun ya. Sıkıldım çünkü. Şunlar kaldı. Bunu da çok pahalıya koymuşuz herhalde. Bunu da dört yüze koyayım. Tüfek. Abi hep aynı şeyi teklif ediyorsunuz ama ya. İyi git desin. İyi git. Şunları biraz düşürelim. Yani çok kar etmedim ki. Zaten yedi bin şeyim vardı. yüz yirmi beş. Neyse. Şeye bakalım. Akşam oldu. Yatalım. Yat bakalım. Bak iki bin sekiz yüz elli altı dolar harcamışım. üç bin iki yüz yetmiş altı dolar kazanmışım. Yo, nasıl oldu lan? Ha, karla birlikte. Toplam kar beş yüz dolar. Anladım. Evet. Müşteri var mı abi? Var mı? Var mı? Yok. Biz gidelim abicim. Para kazanalım birazcık. Nereye gidelim? Hadi bakalım. Şuraya gitsek neymiş burası? Sinner Santa. Hadi gidelim. Tora değil de diğer yere geldin. Bakalım burada bir şeyler yapabilecek miyiz? Bir bakalım. üç bin dolar. Silah var. üç bin dolar. Silah var. Silah bin altı yüz ediyor maksimum. iki bin dolar desek. Deneyelim şansımızı. Bakalım. Lucifer Skyler Fenasi depocu. üç bin iki yüz oldu. Bakalım kaç olacak? üç bin dört yüz oldu. Var mı arttıran? Var mı arttıran? Ben arttırdım. üç bin beş yüz. Geliyorsan gel. Arttıran olursa direkt çıkıyorum. Çıktım. Okey. Burayla işim bitti. Şuraya bakalım. Buraya girelim bakalım ne varmış. Aa güzel. bin yedi yüz doksan dört. Burası alınır abi. Sadece silah iki bin eder. Aynen. Direkt arttırdım. Burada silah çıkıyor. Ben burada daha önce silah bulmuştum sanki. Arttırdım abi. Sıra bende. Bende kalacak. Bende kal. iki bin dolara bende kalsam var ya süper olur da. Bekle, sonuna kadar bekleyeceğim. Hadi. Faruk mu? Bu nasıl bir Faruk? Lan son dakika tam basacaktım. iki bin yedi yüz dolar oldu. üç bine kadar alınır gibi. Hadi bakalım. Bende kalsın artık lütfen. Dostlar bırakın. Bırakın şu depo işini. Hadi gidin bak burada bir sürü depo var. Oralarda oynayın hadi. Arttırma, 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 arttırma. Güzel, güzel. İyi, güzel seviye atladık. Evet. Şu arabayı bir getirelim.
Aç abicim kapağı. Neymiş bu? Geri dönüşüm. İlk yardım kutusu. Neymiş diğeri? yirmi dolar. <laughs> Değmedi. Çöpe atsam daha iyiydi. Bu neymiş? Aa. Dadadadan. Ne bu? Powerbank. Neyse bunu da satarız. Güzel. Geç oraya. İşte bu. Kılıç var. Şurada. Peki bunun kapağını açınca bir şey çıksa diyecektim ya. Çıkmıyor. Güzel. Bu kasa mükemmel durumdaymış. Bence güzel bir paraya gidecek. Güzel. Şu kılıcımızı alalım. Ne bu? Katana mı? Şunda neymiş? Pompalı tüfek. Nadir eşya diyor. Aynen. Buraya sıkıştık. Okey. Şurada bir depo daha varmış ama ya da şurada iki bin şu olabilir gibi. Şuna bakabiliriz. Bakalım. Güzel. Silah var. Gördünüz değil mi? Hemen buna da girelim. Bakalım kimde kalacak. Metalci kız yapma. Hadi bakayım. Şimdi sıra bende. Artık kimse dokunmasın. Buradan kâr etmem lazım benim. Lan Polat. Bak az önce de beni sinir etmiştin zaten. Racon kesme bana. iki bin iki bin beş yüz dolara kadar gideri var bu deponun. Tamam, sıra bende. iki bin dolar. Kimse de tık yok galiba. Bende kaldı mı? Enerji. Bozuşacağız ama. Hadi bakalım. Bunları arabayı nasıl sığdıracağız onu da bilmiyorum ya. Güzel kaldı. Eyvallah. Bu arada Aa, yetenek puanlarımıza bakalım. İki yetenek puanımız var. Bu neymiş abi? Çabuk satış ile satışa daha çok para kazanırsın. Bu değil. Sigma orası. Bunu açmamış mıyım zaten? Açmışım. Bu neymiş abicim? Günde yirmi yedi hızlı satış alanında değil. Şu neymiş? Depolar artık daha karlıdır. Bunu açalım. Sonra şunu açalım. Bir sonrakinde. Aynen. Evet. Aa, iki silah. Şimdi şu tamir kitini alalım. Balta var lan. Oğlum burası avcı deposu mu? Pompalı tüfek. Çin sandalyesi. Vay. Kral, o zaman biz şuradan bir başlayalım. Şunu bir alalım. Aynen. Şunları şunun içine bir koyalım. Mikser. Bence iki yüz doları var. Taşınabilir hoparlör J B L. Neyse, reklam olmasın. Şam'dan. Ulan Şam'dan. Senden bir para kazanmadık da. Gir şuraya. Silah gel. Pompalı tüfek. Balta gel. Hoppa. Sen de buraya girdin. Antika P C kasası. Gir sen de şuraya. Şimdi sandalyeyi nereye koyacağız? Güzel soru ama. Hoppa, o ne oldu lan öyle? Bunu yine diğerleri gibi koysam şöyle. Kapandı mı? Kapandı. Sen de buraya kapan. Sen gel bakayım. Sen şöyle sığdın bence. Her şey tamam. Unuttuğumuz bir şey var mı? Güzel. Abi güzel. Bugün güzel döndük eve. Az siktir. Pardon, çok özür diliyorum. P C kasası sen de şöyle kalıver artık ya.
Aynen, bir eve gidelim. Evet, evimize geldik. Hadi bakalım satışlar başlasın. Güzel. İn bakalım sen şuraya bir. Hop. Geç şuraya. Aç kapıyı. Şimdi şu silahları bir alalım. Geç şuraya. Ya şu kapıyı şey yapacağım burada. Hoppa. Sen de şuraya geç. Diğer silahım nerede? Silahımı verin bana. Hah. Sen de diğerinin yanına geç bakalım. Aynen. Bayağı bir eşyamız var. Şimdi tek tek uğraşacağız. Arabada bir şey kaldı mı? Hayır. Şimdi. Şunları çıkaralım. Boomer klavyesi. Bunu taratalım. Evet efendim, satışa koyalım. Hadi bakalım. Satışta. Bunlara neden teklif gelmiyor anlamadım. yüz yirmi beş doksan beş diyelim. Bunu da çok fazlaya koyduk herhalde. Nadir eşya ama iki yüz on diyelim. İlk yardım kutusu altmış beş. Çin sandalyesi sekiz yüz. Mekanik kasa bin diyelim buna da. Eski sandık mobilya doksan dokuz. Altı patlar bin. Mikser yüz yirmi. Biraz uçmayalım. Antika P C kasası iki yüz diyelim. Taşınabilir hoparlör yüz elli beş diyelim. Powerbank elli beş.
iki yüz. Pompalı tüfek iki bin. Powerbank yüz elli. Değil iki yüz diyelim lan. Az önceki powerbank ucuza mı koyduk? Aynen. Amca. Hayır. Ha, ucuza koymuşum oğlum. iki yüz. Pompalı tüfek iki bin. Katana bin beş yüz. Pardon. bin beş yüz. Okey. Antika Şam'dan yüz elli beş. Gelsin bakalım powerbank. Para yok al. Neye koymuşum? Güzel. yüz yetmiş olur. Pompalı tüfek. yedi yüz. Bu nasıl bir para oğlum? Hayır tabii ki. Hayır tabii ki. Katana. İyi al. Antika Şam'dan. Tamam, kabul ettim. Tamam gitsin. Önemli değil. Powerbank. Tamam gitsin. Boomer. Hayır. Şey. Güzel. Antika P C yüz yetmiş beş. Güzel. Mikser seksen beş gitsin. Altı patlar bin dokuz yüz elli. sekiz yüz elli. O zaman yedi yüz elli. yedi yüz otuz. İyi güzel. Abicim bunu sana, e, bin sekiz yüz elliye bırakırım. Yürü git. Abi bunların değeri bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz elliye koyacağız bunu. Bunu da bin yedi yüz elliye koyacağız. Bekleyeceğiz abicim. Bu neymiş? yetmiş beş dolar. Kabul ettim. Çin sandalyesi altı yüz doksan sekiz. Tamam. İlk yardım kutusu kabul et. Posta kutusu. Defol git al git şunu ya başımdan. Abicim şaka mısınız ya? Hayır tabii ki satmayacağım bu fiyatlara. Hayır. Şu yüksek fiyata koymuşuz bunu herhalde. dört yüz elli. Kâr edemedik bu arada. Gerçekten kâr edemedik yani. Şu an altı bin beş yüz dolar. Bunları iyi paraya satmam lazım. Yoksa kâr edemeyeceğim.
İyi, hadi al. Lanet olsun, git ya. Tamam git. Al git, al git. Lanet olsun size. Bakalım. Evet, ne kadar kâr etmişiz. Hadi uyuyalım. Saat dokuz olmuş zaten. beş bin dolar harcamışız. altı bin üç yüz yirmi dolar yapmışız. bin iki yüz dolar kazanmışız. Tamam. Bu bölüm burada bitirelim dostlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Ee, lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.